Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrar doğadayız. Komşumuz Saniye ablamla doğadayız ve ot toplayacağız.
Merhabalar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Hanımlar nasılsınız? Nasıl gidiyor ot toplama işi?
Vallahi güzel gidiyor.
Teşekkür ederim. İyi gidiyor.
Karaoluklar çıkmış.
Otlarımız çıkmış. Biz de toplamaya geldik. İftarda yemek üzere.
Karaoluklar çıkmış, gelin parmakları büyümüş. Gelincikler çıkmış. Acı marul çıkmış.
Ben şöyle poşette sana vereyim de.
Tamam.
Temizleyin. Evde bir şey olmaz.
Temiz mi yapalım?
Vallahi kendin bil, nasıl istiyorsan sen yapın. Aa. Burada da var. Sütü akıyor. Şöyle sen tut yakından. Çekimini yap eline.
Arkadaşlar karaoluk kara hindiba ile çok fazla karıştırılıyor. Bizim karaoluk dediğimiz ot çıtlık. Aksaray, Konya bölgesinde çıtlık olarak bilinen ot. Kara hindiba buna göre birazcık daha büyük ve çok çabuk çiçekleniyor. Karaoluk biraz üzerinden zaman geçmesi gerekiyor karaoluğun çiçeklenmesi için.
Dal oluyor.
Ve karaoluğun böyle çalı eskiden kalmış. Mesela şurada görebilir miyiz?
İşte.
Evet, burada da görebiliyoruz. Şu
O da kurumuş oldu.
bu şekilde kurumuş, geçen seneye ait gövdesi var arkadaşlar. Hatta şöyle bir bütün olarak geldi. Bakın kökü de bu şekilde. Çalı formunda. O yüzden karaolukla kara hindibayı karıştırmayın arkadaşlar. Şu şekilde şunları alayım. Biraz da Saniye ablanın yanına gideyim. Saniye Hanım, ne topluyorsunuz?
Efendim canım. Gelin parmağı topluyorum canım.
Ben şu anda gelin parmağı topluyorum.
Gelin parmakları çok taze duruyor.
Evet. Bu yumuşak oluyor. Güzel oluyor.
Salatası da çok güzel oluyor sen yap.
Salatası mı?
Aynen.
Evet.
Salatasını yapmadım ama şeysini ben de böyle yiyorum yani.
Hayır, çok güzel oluyor dene. Çok dokundurmadan.
Evet. Taze taze, nazik nazik. Bu şekilde tüketiyorum ben. Hadi.
Ve gelin parmağı ne kadar büyürse büyüsün taze kalır.
Evet, çok nazik oluyor ve taze oluyor. Çok nazik. Arkadaşlar buyurun gelin akşam yiyelim. Çok nazik otlarımız.
İftarımızı
Zehra abla gelecek mi?
Buraya değil, namaz kılacak. Bir gecelik almaya gidelim bir dediydi. Oldu.
biz de çarşıya gideceğiz.
Ne yapacaksınız?
Blender hediye gelmişti.
Hı.
Onu alacağım.
Vestel'den mi?
Evet.
Onlar ben dedim de Furkan'a diyor ki anne onlar diyor mağazadan aldığı için diyor. Hediye vermişler diyor. Ben internetten getirttirdiğim için diyor.
Bir de bu kampanyayı yeni başlattıkları için herhalde.
Bana diyor şey olmaz diyor, vermezler diyor.
Şöyle bir yakından çekeyim.
Bilmiyorum.
Geçen sefer buraya geldiğimizde karaoluk yoktu arkadaşlar. Ama karaoluk bu sefer geldiğimizde karaoluk çıkmış. Karaoluktan çok güzel salata olur. Bazlama yapsak tamam, poşeti ben alayım.
Ben poşeti sana verebilirim.
Gözleme.
Gözlemesi, bazlaması, aşı çok güzel oluyor. Siz de topladığınız zaman yapabilirsiniz.
Bunlar da küçükler yeni büyüyor.
Bakın arkadaşlar bu şekilde
Bunlar da tavuk butları Halime.
karaoluk çalı formunda. Hemen yakınlaştırıyorum sizin için.
Bunun yemeğini yapıyorlar.
Evet.
Olur mu ki bunun yemeği?
Develi tarafında yapıyorlar sanıyorum.
Burada da tavuk budu kocaman olmuş. Daha yakından göstereyim sizlere. Çiçeklerini açmış. Çiçekleri çoban çantası otuyla çok fazla karıştırılıyor. Ancak tavuk budu otumuz şu şekilde yapraklara sahip. Toplarken ikisi farklı arkadaşlar. O yüzden dikkat ederseniz tavuk buduyla tavuk budunu bu şekilde ayırt edebilirsiniz.
Şimdi içeri gezdik.
Hı.
Biraz alışveriş yaptık.
Ne aldınız?
Vallahi tatlı kaşığı.
Ben biraz otursam.
Otur.
Çünkü şimdi benim tansiyonum gider.
Gelincik yiyor musun sen?
Gelincik ne?
Bak şu.
Yenir mi?
Evet.
Evet, o çok faydalı.
Çok güzel oluyor salatası.
Yenir mi?
Evet.
Alayım daha güzel.
Getir ben alayım sana. Sen otur.
Ay, oturayım.
Temizleyip mi koyuyorsun yoksa?
Evet, evet. Gelincik bakayım mı? Hı. Bak ben bunu bilmiyordum mesela. Yemeği.
Güzel oluyor salatası.
Ya ben salata değil de öyle normalde yemeği seviyorum.
Ay salatasını geçen Halime yaptı, çok güzel olmuş.
Sadece onun salatasını mı yaptı?
Hı hı.
Bunu normal salata gibi, marul yerine bunu düşün sanıyorum.
Yani sadece bu gelincikten mi demek istiyorum?
Evet, evet.
Karışık otlardan mı?
Yok.
Yok, karışık yapmadım. Sadece yaptım.
Hı.
Genelde otları salata yaparken
Ama bununki daha güzel olur acı marulla ikisi.
Hı. Ben çok
ayrı ayrı yapıyorum.
Biraz diğerleri şey oluyor.
bilmiyorum onu da.
Sert oluyor. Bir de ben de midemden rahatsızım ya.
İşte ben de işte.
Mideye gelin parmağıyla gelincik vurmuyor. Acı marul
Çünkü bunlar yumuşak.
Aynen.
biraz vuruyor da.
Hafif. Hafta sonuna kadar yavaşlamış. Bak.
Oğlan kucakına gitti. Taksi.
Evet, dedi bir size.
Dikenleri de alıyoruz arkadaşlar.
O dikenleri bana bir gösterin bakayım.
Gel abla.
Onlar nasıl yiyeceğiniz Allah diken.
Bunları bazlamada kullanıyoruz. Normal yemeği de yapılıyor.
Yemek de yapıyor. Sade.
Bunları ben hiç yemedim. Çünkü normalde yenmez zaten batar.
Ama bunları haşlamadan yememek lazım.
Evet, sade yemek.
Salatada olmaz bu.
Ha.
Bunu haşlayıp yiyeceğiz.
Çünkü kıllı olduğu için batar.
Evet.
Evet.
Ha. Onu hiç yemedim hayatımda.
Bir de bunu toplamaya gidelim.
Yememem gerek mi?
Bunun kokunu. Diğer büyükler var ya kangalları.
Hı hı. Onları da al.
Bazlama yapsak da yesek Reyhan.
Aynı.
Vallahi iyi olur ya. Soğanlı nasıl severim soğanlı.
Soğan, patates.
Yarın yapalım mı?
Yarın mı?
Hı hı.
Yarın baban gelir. Yarın
Yarın olmaz da. Yarın biz şeye gideceğiz çünkü Kayseri'ye.
He, siz Kayseri'ye gidecekseniz bazlamayı o zaman.
Nasıl iyi olur.
Pazartesi gibi kalır saniye yapla.
Tülay çağırdı bizim yemeğe.
Hadi gidelim. Şu da gelincik otu.
Şunu vereyim sana.
Yemlik otumuz. Yemlik otuna yöreden yöreye farklı isimler veriliyor arkadaşlar. Dedem sakalı, yemlik. Bu şekilde adlandırılabiliyor. Siz nasıl adlandırıyorsunuz arkadaşlar yemlik otunu? Yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim.
Yeter. Benden bu kadar.
Bitti mi?
Benden bu kadar.
Hemen sütleri akmaya başlıyor. Bak al bunu da vereyim sana. Hadi bakalım.
Yemlik otlarımızı topladık bu şekilde.
Gelin parmaklarına baksana.
Gelin parmakları da kocaman olmuş durumda.
Şunlarımızı koyalım.
Şöyle getir anne.
Bunu da alalım.
Keloğlanlar da çıkmış arkadaşlar.
Şöyle. Yemlikle gelin parmağı. Bu da gelincik arkadaşlar. Göstereyim. Hemen yanında gelin parmağı. Onu da alalım. Hemen yanında acı marul. Şöyle.
Tamam.
Acı marullarımız.
Burada da bayağı büyümüş acı marullar. Yağmur yağdığı için gelişim gösteriyor bütün otlar.
Acı marul. Bunlar da geçen yıldan kalan kabaklar arkadaşlar.
Şurada da var.
Bu da gelin parmağı. Onu da alalım. Büyümüşler.
Evet.
Ay.
Otlarımızı topladık arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, söylemek istediğiniz bir şeyler?
Bizden size bir çiçek. Çiçek kadar güzel olduğunuz için.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.